Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kimler kurban kesmeli, kurban keserken nelere dikkat edilmeli? İşte bu soruların cevabı İnegöl Müftüsü Bayram Can Bey'den geldi. Müftü Bayram Can Bey kurban hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Kurban Bayramı dini günlerimizden çok önemli bir günü teşkil eder. Hem kardeşliğimizin pekişmesine, hem Allah'a karşı görevlerimizi yerine getirilmesinde, hem Allah'a dost olmak, hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dost olmak, yakın olmanın, hem de kardeşlik bağlarının, Müslümanlar arasında kardeşlik bağlarının güçlenmesine vesile olan önemli bir bayram günüdür.
Can Bey, kesilen kurbanlar sadece Allah rızası için kesilir, herhangi bir gösteriş için kurban kesilmez diye konuştu.
Dolayısıyla kurbanların dinimizde Allah rızası için kesilmiş olması esastır. Cenab-ı Hak Kur'an'da buyuruyor ki, o kestiğiniz kurbanların ne etleri ne derileri Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak ancak ve ancak sizin niyetinizdir, sizin takvanızdır, Allah'a olan bağlılığınızdır diyor. Dolayısıyla biz kurbanlarımızı Allah'a yakın olmak, Allah'ın emri olduğu için Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla kurbanlarımızı keseriz.
Müftü Bayram Can Bey kurban kesiminin bayram namazından sonra başladığını ve bayramın 3. gününe kadar devam edildiğini ifade etti.
Kurban Bayramı günlerinde kesilir. Birinci, ikinci, üçüncü günler tercih edilir. Dördüncü günü kesilmez. Özellikle kurban kesecek olan insanlar birinci günü işte bayram namazından sonra hemen kesmeye başlarlar. İkinci gününe sarkabilir. Mezbahalarda özellikle sarkabilir, kesimhanelerde sarkabilir. İkinci günde olabilir. Kurban bulamadı, kurbanlık bulamadı, birinci gün, ikinci gün kesemediyse üçüncü gün eğer kurbanlık bulduysa üçüncü günü de kurbanını kesebilir. Bu şekilde. Kimler keser diye belki soracaksınız. Kimler keser? Öncelikle hali vakti yerinde olan insanlar, genel bir ifadeyle böyle söyleyelim. Diğer bir ifadeyle de Kurban Bayramı günlerinde nisap miktarı bir parası olan, bir birikimi olan insanın kurban kesmesi üzerine vaciptir. Nisap miktarı diyor. Yani 80 gram altın veya bunun karşılığı kadar elinde bir parası. Kurban Bayramı günlerinde böyle bir paraya sahip olması kurban kesmesini gerektirir. Zekata benziyor, fıtır sadakasına benziyor ama fıtır sadakasında yani zekatta üzerinden bir yıl geçme gibi bir şartı var. Kurbanda böyle bir şey yok. Arefe günü bir yerden bir paran geldi. <coughs> İşte 80 gram altını aşacak kadar o kadar bir para eline geçti. Dolayısıyla Kurban Bayramı günlerinde herhangi bir borcun vesaire bir şey yoksa kurban kesebilirsin. Üzerine vaciptir.
Kurban kaç hisseden oluşur? Kurban her yıl başkası adına kesilir mi? Kesilen kurbanlar kimlere dağıtılmalı? İşte bu soruların cevabı yarınki ana haber bültenimizde.